Hanımlar beyler hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Mini GT'nin 326 numarası Mijo Nissan Skyline GTR modelini inceliyoruz efendim. Hepinize iyi seyirler. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüzde yine <laughs> geçenki BMW M3 Golf gibi değerli arkadaşımın arabasında oto yıkamacının arka şeyde işte <laughs> bagaj üstünde unuttuğu güneşte eriyip yamulan bir diğer model Mini GT Skyline GTR Nismo S-Tune Dark Blue 306 numara, 326 numara. Mijo Exclusive dediğim gibi yamulduğu için artık bunu da mundar olmasın diye <laughs> açacağız. Açmışken de hemen bir videosunu çekeceğiz. Nasılsınız efendim? İyi misiniz bu arada? Benden sual edecek olursanız Allah'a şükür ben iyiceyim. Uğraşıyoruz işte. Falçatamı aldım. Açmadan önce yine şöyle bir bakıyoruz. Limited one of 3000 yazıyor. Bunun eğer yamulmamış normaline <laughs> sahip olursanız göreceğiniz manzara budur. Nismo 326 numara Skyline GTR 64 ölçek bir Mini GT model. Gayet de güzel, gayet de şık. Altın sarısı efendim söyleyeyim ya da işte şampanya rengi mi dersiniz. Jantlara sahip 14 yazıyor. Hop, tripodum yamuldu. Açmadan önce şöyle bir arkasını da gösterelim. Yine yamulmamış bir pakette göreceğiniz budur yine aşağı yukarı her zamanki Mijo ambalajı işte. Hazırsak açıyorum. Çok uzatmayacağım. Bunu da gördüğünüz gibi yine aynı bu daha beter yamulmuş. Dünkü o M3'ten ise M3 daha yine üsturuplu yamulmuştu. Bu iyice yamulmuş. Onun hiç olmazsa arka şeyi falan düzgün duruyordu. Bu iyice bükülmüş. Herhalde bu daha merceğin altına mı denk geldi? Ne olduysa artık. Neyse. Bunun hani öyle üsturuplu açmaya özenmeye de gerek yok. Artık yamulmaktan kırılmış çünkü şurada görüyorsunuz. Ama zaten açacağımız için bu saatten sonra bizi ilgilendiren ambalaj değil, içindeki o tatlı öz. <laughs> Arabayı açacağız. Biraz şöyle bir elimizde yoklayalım bakalım nasıl bir modelmiş. Hanımlar beyler bu arada tabi her zamanki gibi ambalajı açarken buraları doldurmak mahiyetinde biraz da işte reklam olsun diye söylediğim üzere efendim kanala hala da abone olmayanlardansanız abone olunuz, bildirimleri açınız. Böylece yeni videolar geldiğinde İlk fırsatta hemen haberdar olabilirsiniz. Onun dışında işte Instagram hesabımdan takip ediniz. Dükkana geliniz, en önemlisi her zaman söylediğim gibi. Kutu bu. İçindeki model de hops. Bu artık plastik iyice <laughs> üstüne işlemiş. Önce bir kutuya bakalım şöyle. Kutu işte her zamanki Mini GT alıştığımız tasarım. Kamera biraz şöyle odaklı yavrum. Skyline GTR görüyorsunuz işte arabada bu üstünde gördüğünüz görseldeki gibi bir model. 326. Bu sefer şey yamultmamış. Eriyen plastik kutuyu göçertmemiş. <laughs> Şurada GTR logosunu görüyorsunuz. Burada yani Mini GT logosunu görüyorsunuz. Alışık olduğumuz üzere. Şurada işte Nissan Official Product bilmem ne. S-Tune Dark Blue MJ yazıyor. Mijo olduğu için mi acaba burada MJ yazıyor? Burada normalde şey yazmaz biliyorsunuz çünkü. R32. Ha, R34 dedim, özür dilerim. R32 modeli. GTR R32. Kutu böyle. Yine işte bakalım bunun içindeki şey ne kadar yamulmuş. Bu da böyle yamulmuş. İçindeki koruyucu plastik sıcaktan artık nasıl kavrulduysa güneşi görmeden bile içinde erimiş gitmiş. Kutunun içindeki plastik bile direkt güneşle temas etmeden erimiş gitmiş. Neyse. Araba bu. Plastiğin içine <laughs> gömülmüş vaziyette artık. Sanki dur bakayım. Aa, bu çok kötü olmuş. Aman ya Rabbi. Şurada görüyorsunuz dikiz aynası. Dikiz aynası BMW gibi kendine yapışık değil. Bu erirken plastik dikiz aynasını da almış gördüğünüz gibi. Bakalım bunu zarar vermeden nasıl çıkartabileceğiz. Tık, elimden geleni yapıyorum. Evet. Ayırdık. Ay, dümdüz olmuş. Neyse. Şöyle bir aman. Ya böyle olunca da işte insanın içi acıyor. Kırmadan düzeltebilir miyim diye uğraşıyorum. Neyse. Böyle oynaya oynaya alıştıracağız artık bunu. Ya ürün benim değil. Dediğim gibi bir müşterimin, bir arkadaşım ama ona hani tavsiyem böyle izlediği zaman görecektir. Böyle hani böyle tutup böyle bekletmek değil de ara ara böyle nazikçe oynayıp oynayıp bırakmak. Yavaş yavaş kendi yerine gelecektir. Böyle direkt böyle yaparsa ama orada işte ayrılır, kopar. Yavaş yavaş alıştır alıştır. Gidip gidip gelsin. <laughs> Neyse.
Modele şöyle önden bir bakıyoruz ki ben yine flash'ımı açmayı unuttum. Hemen flash'ımı açıyorum sizler için. Evet. Önden baktığımızda şurada hemen ön ızgarada böyle tamponun altında bayağı derinlerde güzel bir Nismo logosu görüyoruz. Şöyle hatta ne kadar derin olduğunu aşağıdan göstererek şey yapayım. Çok şık. Önden bakışı çok şık aracın. Farlar yine cam işte biliyorsunuz. Araç böyle simli bir boyası var. Biraz daha yaklaştırayım. Hemen ucunda ki logoyu gördünüz. Sol farın üzerinde Nismo yazıyor. Odakla yavrum. Şöyle biraz daha. Hah, gördünüz. Evet. Burada işte kırmızı, beyaz ve gri çizgiler var. Araç gayet güzel. Mavi ve işte dediğim gibi altında o verniğin altında simli bir boyası var. Çok şık duruyor gerçekten. Boyası güzel arabanın. Yani benim çok hoşuma gitti. Hemen burada SL ya da S1 yazıyor. S1. <laughs> Tekerler yani fırıl fırıl. Evet. Dünkü BMW'den daha güzel dönüyor tekerler. Hemen dikiz aynasının altında yine bir Nismo logosu görüyorsunuz. Nismo yazıyor. Dikiz aynasının orijinal büyüklüğü böyle. <laughs> Şöyle görün. Sağ taraftaki daha içine yamulmuş halde çünkü. Araç çok şık ya. Yani Nissan'ın her arabası için artık diyoruz bunu ama gerçekten şık araba yani. Şu arkaya baktığımda bayağı kalın kalın kendini belli eden rezistans çizgileri. Hemen altında da ne yazıyor? Okuyabiliyor musunuz? Yok, okuyamıyorsunuz. Factory. Bir şey factory. Çıplak gözle bir yaklaşık şöyle. Sol tarafını okuyamıyorum ama bayraktan itibaren factory yazıyor. Bunu markayı zaten tanıyanlarınız vardır. Bana onun ne olduğunu aşağıda yorumda bildirirsiniz eminim. <laughs> Böyle bilmediğim şeyleri aşağıda yorumlarda öğrenmek hoşuma gidiyor. Ciddiyim, öğretin. Şeyler, stop lambaları yine cam ve içe gömülmüş küçük küçük camlar. Çok şık. Efendime söyleyeyim, yine şurada küçük bir GTR logosu görüyorsunuz. Hemen şurada siz belki kamerada göremiyorsunuz ama ben çıplak gözle görebiliyorum. Yine arabayı tanıyanlar zaten biliyordur. Şurada Skyline yazıyor. Nasıl diyeyim, hani kakma ya da işte ne öyle hani kabartı olarak değil, oyuntu olarak Skyline yazıyor şurada. S1 yazısının altında. Şurada bir egzoz var. Gayet güzel. Gümüş. Sağdan baktığımızda araç yine o kırmızı, beyaz ve gümüş renk çizgileri görüyoruz. Yakıt deposu kapağı. Burada lastikler, o lastik herhalde, lastik diyorum o şey, Plastik etrafındaki plastik erirken arka lastiğe biraz baskı yapmış. Şu arka lastik biraz şey. Hani parlıyor sanki üstüne kaynamış gibi. Dış muhafazası, dış koruyucusu. Ön lastikte de var yine aynı şey. Sağ işte dikiz aynası o güneşteki erimeden dolayı biraz böyle. Ama hani işte aracın orijinale bakınca gayet güzel, gayet şık, gayet hoş bir model önümüzde. Spoiler yine dediğim gibi plastik. Dikkat edin buralara. Altına baktığımızda işte 94 model Skyline GTR R32 used under license, lisansla yapılmıştır diyor. Alt taraflar vida. Perçin değil. Jantlar çok şık. Gerçekten çok şık jantlar. Altın sarısı. Gayet güzel. Araba. Sanki şöyle bakınca kaputu bile açılacakmış gibi geliyor ama biliyoruz ki sadece Kaido'ların kaputu açılıyor. Bunun maalesef açılıyor ama açılmıyor ama hani güzel detay. Yani gayet şık arabaya. Mini GT biliyor bu işi yani. Gerçekten güzel araba. Şuradan şöyle biraz daha. Böyle nazikçe okşaya okşaya. Böyle konuşa konuşa. Canım canım. <laughs> Böyle sanki çiçeğe yön verir gibi. Böyle hard diye asılmayın. Böyle nazikçe. Demek ki böyle bir şeyle karşılaşırsak uygulayacağımız olay da budur. Mini GT'lerin bu dikiz aynaları özellikle hassas. Hani başka bir modelin olsa bir kürdan ya da iğne ucuyla efendime söyleyeyim kırılan mesela bir dikiz aynasını kürdan ya da iğne ucuna damlatacağınız bir Japon yapıştırıcıyla az bir miktar sürüp tutturabilirsiniz. Ama Mini GT'lerin bu dikiz aynaları kauçuk olduğu için, yani silikon, kauçuk ne derseniz artık, kauçuk olduğu için buraya süreceğiniz bir Japon yapıştırıcı kauçuğun yapısını bozup sertleştirecektir. Bir yanlış harekette elinizde çıtır çıtır dağılır gider ve bir daha o toz zerresi haline gelen dikiz aynasını bulamayabilirsiniz. O yüzden Mini GT'lerin tekrar tekrar dükkandaki müşterilerime de söylüyorum. Dikiz aynalarına çok dikkat edin. Yanlışlıkla bir hani Japonla yapıştırırız falan özgüvenine sahip olmayın. Japon yapıştırıcı bunu tutmayacaktır. Yapısını bozmadan yapıştıracağınız derbi ya da bali olabilir ama bali de yani küçük miktarlarda o kadar etkili bir yapıştırıcı olmayabilir. O yüzden dediğim gibi Mini GT'lerin dikiz aynalarına dikkat edin. Özen gösterin oralara. Model budur. Hanımlar beyler. Bir yayının daha sonuna geldik. Şöyle Green Light'ın şeyinin üstünde de nedir?
Hidrolik liftin üstünde de gayet şık durdu. Şöyle biraz daha kameraya yaklaştırarak göstereyim. Hanımlar beyler, ben Sadık Mert Küçük Kuzucu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Çık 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 çık. <laughs>